Bugünkü videomuza bir soruyla başlayalım. Şu anda elektrik kesilse ne olur? Bir kısmınız beni izleyemez. Özellikle de televizyon ve masaüstü bilgisayar kullananlar beni izleyemezler. E, evdeki modem de devre dışı kalacağı için doğal olarak internette kesilir. Ama cep telefonu olanlar mobil üzerinden beni izlemeye devam edebilirler. Ama peki ya telefonunuz, tabletiniz bir anda kararsa, evdeki elektrikle çalışan her şey bir anda sussa? İşin daha kötüsü ne oluyor ya diye dışarıya baktığınız zaman bütün arabaların da durduğunu görüyorsunuz. Etraf sessiz, elektrikle çalışan hiçbir şey yok. Yani bulunduğunuz şehir tam anlamıyla taş devrine geri dönmüş. Böyle bir durumda ne yaparsınız? Hele bu çağda yirmi birinci yüzyılda hiçbir şey yapamazsınız. Savunmasız, çırılçıplak, dımdızlak ortada kalırsınız. Ve işin daha kötüsü ne polis ne asker hiçbiri de bir şey yapamaz. Polis arabaları, telsizler, radarlar, uçaklar, helikopterler hepsi işlevsiz kalır. Yani tamamıyla düşmanınıza karşı savunmasız kalırsınız. Peki dünya üzerinde bunu yapabilecek bir teknoloji, bir silah var mı? Elbette ki var. Bugünkü videomuzun konusu E M P. Electromagnetic Pulse yani elektromanyetik atımı popüler kültürde mutlaka duymuşsunuzdur. Mesela Matrix filminde insanların makinelere karşı kullandığı en etkili silah bir E M P bombasıydı. Ama benim en çok sevdiğim E M P örneği Ocean's Eleven filmine aittir. Ve Call of Duty serisini oynamış herkes de Price'ın o meşhur sahnesini bilir.
Houston, this is I S S.
Fakat E M P bir fantazi değildir, bir çocuk oyuncağı değildir. E M P'ler gerçektir ve günümüzde birçok ülke, aralarında Türkiye'nin de olduğu birçok ülke E M P silahları geliştiriyor. İşte bugünkü videoda size bu elektromanyetik silahlardan bahsedeceğim. Ama buna geçmeden önce şu sorunun cevabını verelim. E M P nedir? En basit tanımıyla E M P, güçlü bir enerji kaynağının aniden yüksek elektromanyetik dalgalar yayınlamasıdır. Kaynağın sahip olduğu potansiyel enerji bir anda boşalır ve bu enerji elektromanyetik dalgalar şeklinde, biz burada elektrondan ve protondan bahsediyoruz, güçlü dalgalar halinde etrafa yayılmaya başlar. Tıpkı suya bir taş attığınız zaman dalgaların yayılması gibi. Bu güçlü enerji dalgaları elektrikle çalışan bir nesneye çarptığında onun kısa devre yapmasına sebep olur. Elektronik cihazlar bir anda aşırı yüklenirler ve içlerindeki komponentler yanmaya başlar. Aynı zamanda bu enerji dalgaları havadaki radyo sinyallerini ve benzeri iletişim sinyallerini de bozar. Ama zaten bu sinyalleri alıp vermesi gereken cihazlara da kısa devre yaptıracağı için bu önemsizdir. Elektromanyetik dalgalar çevrelerindeki bütün elektrikli cihazları ortadan kaldırırlar. Sizi bir anda iki yüz yıl öncesine döndürürler. E M P'ler aslında doğada da çok sık görebileceğiniz şeylerdir. Mesela yıldırımlar, şimşekler Bir bakıma E M P kabul edilebilirler. Bunun dışında volkanik patlamaların ve depremlerin de E M P etkisi yarattığına dair bazı kanıtlar mevcut. Ama bildiğimiz en güçlü E M P silahı güneştir. Güçlü güneş patlamaları bazen dünyadaki iletişimi bile olumsuz etkiler. Uydulara zarar verir, hatta ve hatta deniz altındaki internet iletişimini bile bozabilir. İşte bu E M P fenomeni yirminci yüzyılın ikinci yarısında silah haline getirilmeye başlandı. Çoğunuz biliyorsunuz on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Maxwell elektromanyetizma ile ilgili çok önemli keşifler yaptı. Ve bin dokuz yüz yirmili yıllarda elektromanyetik dalgaların elektrikle çalışan cihazlara zarar verebileceği tespit edildi. Ama kimsenin aklına bunu alalım da silah yapalım fikri gelmedi. Ta ki atom bombasının icadına kadar. Amerikalılar ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra nükleer testlerine devam ettiler ve bu testler sırasında çok ilginç bir şey fark ettiler. Atom bombalarının etkilerini ölçmek için kullandıkları bazı cihazların patlamadan etkilenmemesine rağmen bozulduklarını fark ettiler. Patlama yakınına konulmuş bu cihazlarda fiziksel olarak bir hasar yoktu fakat hepsi kısa devre yapıyordu. Daha sonra atom bombası patlaması sırasında çok güçlü enerji dalgalarının elektrikle çalışan nesneleri bozduğunu fark ettiler. Amerikalıların ve dünyanın gelmiş geçmiş en büyük test süreci bin dokuz yüz elli sekiz yılında gerçekleşti. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Amerikan hükümeti Marshall Adaları'nın bir bölümünü kapattı ve bu bölümde Hardtrack operasyonunu başlattı. Hardtrack operasyonunun amacı nükleer silahların farklı fiziksel ortamlardaki etkisini ölçmekti. Bu yüzden de aynı yıl içerisinde tam otuz beş nükleer deneme yapıldı. Nükleer bombalar yüzeyde patlatıldı, su altında patlatıldı, yer altında patlatıldı. Birkaç bomba da yüksek irtifada denendi. Amerikalılar yüksek irtifada üç tane test yaptılar. Yucca, Teak ve Orange. İlk test Nisan bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde yapılan Yucca testiydi. Bu test sırasında bir nokta yedi kilotonluk bir bomba kullanıldı. Bomba balon yardımıyla yirmi altı bin metre irtifaya çıkartıldı ve orada patlatıldı ve hiçbir şey olmadı. Beklenen elektromanyetik dalgalar hiçbir yere ulaşmadı. Bir sonraki test Temmuz'da yapıldı fakat bu sefer çok daha güçlü bir bomba kullanıldı. üç nokta sekiz megaton. Bu bomba bir Redstone füzesine yerleştirildi. Füze ateşlendi ve yetmiş altı bin iki yüz metre irtifada uzay sınırında patlatıldı. Ve bu patlama sonucunda istenen şey gerçekleşti. Devasa bir elektromanyetik atım gözlendi. Manzara süperdi. Gökyüzüne bir anda yeni bir güneş doğmuştu. Fakat oluşan elektromanyetik dalgalar beklenenden çok daha öteye ulaşmıştı. Gelen raporlara göre E M P dalgaları Hawaii adalarına kadar ulaştı. Elektrik kesildi, telefon hatları çöktü, sokak lambaları patladı. Hatta ve hatta iddialara göre Japonya ve Avustralya bile bu dalgadan etkilendi. Ve böylece gerekli kanıta ulaşıldı. Patlayan bir atom bombası, güçlü bir atom bombası çevredeki oksijen ve azot atomlarını parçalıyordu ve elektronların, nötronların, protonların serbest kalmasına sebep oluyordu. Gama radyasyonu ile birleşen bu elektron ve proton dalgası bir tsunami gibi etrafa hızla yayılıyordu. Ve etki alanındaki elektrikle çalışan her şeyi bozuyordu. Sonuçlardan emin olmak için bir test daha yaptılar. Ağustos ayında Orange testini yaptılar. Bu testte bütün şartlar aynıydı. Bomba da aynıydı. Sadece bu sefer füze yetmiş altı binde değil kırk altı bin metrede patlatıldı.
Ve bu sefer ilginç bir şekilde güçlü bir E M P ortaya çıkmadı. Sadece bölgedeki bazı ticari yolcu uçaklarının havaalanlarıyla bağlantısı kısa bir süre kesildi. Amerikan hükümeti bu testlerden kısa bir süre sonra bin dokuz yüz altmış bir yılında Los Alamos'ta özel bir ekip topladı. Washington şöyle düşünmüştü. Ya biz şimdi bir şehri ya da bir üssü ele geçirmek için oraya atom bombası atarsak e, radyasyon kirliliği olur. E, her şey yıkılıp yok olur ve biz o bölgeyi hiçbir şekilde kullanamayız. Yani elimize geçe geçe radyasyon dolu bir krater geçer. Biz bunun yerine yukarıda bir atom bombası patlatalım. Bombanın E M P etkisi yere vursun. Düşman askerlerinin telsizleri, tankları, uçakları, helikopterleri, radarları, füzeleri hepsi ölsün ve biz elimizi kolumuzu sallayarak bölgeyi ele geçirelim. İşte bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Los Alamos'taki ekip bunun için özel olarak çalışmaya başladı. Çalışmalar başladı ama sonuçlar pek etkili değildi. Pentagon'un istediği şeyin gerçekleşmesi için teak testindeki gibi bir termonükleer bombanın yetmiş bin metrede patlaması gerekiyordu. Fakat çalışmalar şunu da gösteriyordu. E M P etkisi yaratmak için illaki de atom bombası kullanmak şart değildi. Bunun yerine özel jeneratörler kullanılabilirdi. Bu şekilde atom bombası kadar geniş bir alanı etkileyemezdiniz ama bazı lokal noktalarda taktik başarılar elde edebilirdiniz. Fikir Pentagon'un hoşuna gitti ve taktik bir E M P silahını geliştirilmesi için start verdiler. Los Alamos taktik bir E M P bombası yapmak için bazı elektromanyetik jeneratör teknolojileri üzerinde çalışmaya başladı. Ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılında E P F C G'ye ulaştılar. Kusura bakmayın, bu kısmı okumak zorundayım, aklımda kalmıyor çünkü. E P F C G yani patlayıcı ile pompalanan akı sıkıştırma jeneratörü. Bu jeneratör en basit haliyle şöyle çalışıyor. Potansiyel bir elektromanyetik enerji kaynağının hemen yakınında bir bomba patlatıyorsunuz. Büyük bir bomba değil, küçük bir bomba. Ve bu patlamanın yarattığı basınç etkisi güçlü bir elektromanyetik enerjiyi çevreye dağıtıyor. Fikir Pentagon'un hoşuna gidiyor ve ilk prototipin yapılmasına karar veriliyor. Tam tarihini bilmiyorum ama seksenli yılların başında ilk bomba geliştiriliyor. Ve bu bombayı bir M K seksen dört mühimmatının içine de sokmayı başarıyorlar. M K seksen dört burada çok önemli çünkü M K seksen dört standart bir NATO mühimmatı. Bu güdümsüz bir bomba savaş uçakları tarafından serbest bombardımanda kullanılıyor ki Türkiye'de bu bombayı bolca kullanıyor. Hatta M K seksen dörtlerin güdümlü versiyonları da var. Bunlara daha sonradan kanat kitleri, güdüm kitleri ekleniyor. Lazer güdüm kiti, G P S gibi ki Türkiye'de de bununla ilgili bazı çalışmalar mevcut. Türkiye'de kendi M K seksen dörtler için bu tarz özel güdüm kitleri üretebiliyor. Standart bir M K seksen dördün içine sığabilen bu özel E M P bombası beş yüz metre yarıçapındaki bir alan içerisindeki bütün elektronik cihazları işlevsiz hale getirebiliyor. Silahın ne zaman seri üretime girdiği bilinmiyor, ne zaman kullanıldığı da bilinmiyor. Ama bazı iddialara göre Amerikalılar bu silahı ilk etapta birinci Körfez Savaşı sırasında kullanmış. Fakat bu silahın kullanıldığına dair ilk bilgi iki bin üç yılına ait. C B S televizyonun iddiasına göre yirmi dört Mart iki bin üçte, yani işgal başladıktan kısa bir süre sonra Amerikan Hava Kuvvetleri Irak Devlet Televizyonu'nun olduğu yere bir E-bomba attı. Ve bu bomba sekiz saat boyunca devlet televizyonunun yayın yapmasını engelledi. Amerikalıların bu tarz silahlara sahip olduğunu biliyoruz ama kaç tane var, nerede kullandılar, hangi varyasyonlara sahipler, buna dair hiçbir bilgi yok. Amerikalılar dışında bu silaha sahip olduğu bilinen başka bir ülke daha var: Rusya.
Rusların E M P silahlarını seksenli yıllarda geliştirmeye başladığı iddia ediliyor. Ve söylentiye göre ilk başarılı versiyonu da bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaptılar. Fakat daha sonra Ruslar ne yaptı, ne etti, projeyi ilerletti mi bilmiyoruz. Sadece iki bin on dokuz yılında Vladimir Putin bir tür E bombası yaptıklarını ve bunu düşmanlarına karşı kullanacaklarını söylemişti. Ama Ukrayna Savaşı'nda kullandılar mı bilmiyoruz. Buna dair bir şey duyduysanız lütfen yorumlar kısmına yazın. Amerika ve Rusya dışındaki diğer ülkelerin de E M P silahları yaptığını biliyoruz. Özellikle de H P M'ler yani yüksek güçlü mikrodalga silahları konusunda çok ciddi çalışmalar var. Peki gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de E M P silahları geliştiriliyor mu? Cevap evet. Bu silahların ilk örneği iki bin on yedi yılında ortaya çıktı. Aselsan firması iki bin on yedi yılında Ejderha sarf edilebilir yüksek enerji bombasını tanıttı. Ejderha yaklaşık iki kilo ağırlığında. Bir lançer yardımıyla yirmi beş metreye fırlatılabiliyor. Ve düştüğü yerde on metre yarıçapındaki bir alandaki bütün elektronik aletleri tahrip edebiliyor. Diğer E M P'lerde olduğu gibi Ejderha da hiçbir canlıya zarar vermiyor fakat elektronik aletler için aynı şeyi söyleyemem. Ayrıca iki bin yirmi yılında Savunma Sanayi Başkanlığı yaptığı açıklamaya göre E M P türevi silahların geliştirme süreci Türkiye'de de büyük bir hızla devam ediyor. Gördüğünüz gibi E M P'ler, E-bombalar yirmi birinci yüzyılın en tehlikeli silahları. Teknik olarak insanlara ve canlılara hiçbir zarar vermiyor. Fakat elektrikle çalışan her şeyi öldürüyor. E bu çağda elektriğin olmaması demek taş devrine döndünüz demek, bittiniz demek. E peki bu E-bombaların hiçbir kötü bir tarafı yok, hiçbir bir zaafı yok. Olmaz mı tonla? İlk bakışta durdurulamayan fütüristik silahlar gibi görünebilirler ama E M P'leri etkisiz hale getirmek de bir o kadar kolay. Öncelikli olarak elektronik cihazları bu tarz elektromanyetik dalgalara karşı koruyabilirsiniz. Onları Faraday kafesleri içine yerleştirebilirsiniz. Ya da devreleri buna özel dayanıklı olarak tasarlayabilirsiniz. Çok basit koruyucu kaplamalarla birçok şeyi E M P geçirmez hale getirebilirsiniz. Yani evet, etkili bir silah ama sakınılması da bir o kadar kolay. Ama bu elektromanyetik atım silahlarının geliştirilmesinin önünde bir engel de değil. Büyük ihtimalle ileride çok daha etkili, çok daha tehlikeli versiyonlarını göreceğiz. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız ve kesintisiz günler dilerim.